Çek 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 çek. Bravo, bırak. Yavaş yavaş koş.
Şuradan başlayayım hadi.
Hayır. Ne yapacağız? Tabii ki siz benim.
Evet, başlıyoruz.
Gel. Gel gel gel.
Çok teşekkürler. Teşekkür ederiz.
Evet, çok heyecanlı bir maçtı. Alsancak Spor'un sekizincisini düzenlediği bu yıl e, kadınlarımızla birlikte dostluğun kazandığı bir e, maç yaptık. Kazanan olmayan, sadece e, dostluk içeren bir maçtı. Çok keyif aldık. E, gerçekten de kıya, kıyas kıyasa bir mücadeleydi. E, bu vesileyle ben öncelikle vefat eden annelerimize Allah'tan rahmet, yaşayan annelerimizin de ellerinden öpüyorum. E, bugün Anneler Günü. Bizim için çok yoğun bir gündü. E, ama günü burada e, kadınlarımızla noktalandırdık. E, tekrar tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum.
E, bu günü bize Emre Hoca armağan etti. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet. Çok teşekkür ederim.
Bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz.
Edirne Din Spor Tesislerinde bu sene sekizincisi düzenlenen Anneler ve Çocuklar e, pekiştirme maçı, Anneler Günü ile ilgili olan bir güzel bir organizasyon. Bu yıl sekizincisi düzenleniyor. Güzel bir coşkulu çocuklar, aileler, babalar hep birlikte e, maçı izlediler. Anneler oynadı, çocuklar oynadı ve galibiyet beraberlik oldu. Yani yine anneler kazandı. Buradan bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyoruz.